Mikroelektronik'ten herkese merhabalar. Bugün masamızda diş hekimliğinde kullanılan bir cihaza ait 2 adet elektronik devre kartı yer almakta. Kartları gönderen müşterimiz sadece soket değişimi talep etmiş. Üstte yer alan devre kartımız sağlam durumda fakat soket kısmı zarar görmüş. Altta yer alan donör kartımız da arızalı durumda ve üzerinde yer alan soket sağlam olduğu için bu kart üzerinden soket alacağız ve sağlam olan kartı aktaracağız. Bu arada takipçi tamir serisi diye sizlerden gelen kartları tamir ettiğimiz bir serimiz var. Eğer bu seriye katılmak isterseniz tek yapmanız gereken videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresi üzerinden iletişime geçmek ve kartlarınızı bize danışmak. Mail üzerinden bizlere ulaşabilir ve kartlarınızı tamir için gönderebilirsiniz. Öncelikle sağlam olan devre kartı üzerinde soketin bulunduğu kısımdan yakından bir fiziksel inceleme yapmak istiyorum. Yine diğer komponentlere de şöyle bir göz atacağız. Kartın sağlam olduğu söylenmiş fakat eğer belirgin bir arıza belirtisi görürsek soket değişimi yapmanın herhangi bir anlamı olmayacaktır. Burası sağlam olduğu söylenen devre kartının soket kısmı ve yakından baktığımız zaman oldukça kötü bir şekilde müdahale görmüş. Burada yer alan bir tane bağlantı noktasının koptuğunu görüyoruz. Devam edelim. Buradan DC güç girişi sağlanmakta. Diyotlar üzerinden geçen voltaj kondansatörlere ulaşıyor. Burada bir boost konvertör devresi kurulmuş. Bir RS direnci yer alıyor. Bir PWM kontrol entegresi yer almakta. Buradaki entegre hemen yanında yer alan MOSFET anahtarlıyor ve buradaki bobin üzerinde bir gerilim yükseltme işlemi yapılarak diyot üzerinden gönderiliyor ve kondansatör üzerinde kaynak geriliminden daha yüksek bir gerilim elde ediliyor. Devamına baktığımız zaman bir anahtar MOSFET'imiz var. Buradaki MOSFET açılıyor ve ilgili voltaj diğer tarafa aktarılıyor. Devamına baktığımız zaman burada bir sürücü entegre görüyoruz. IR2136S bir gate driver entegresi ve bu entegre burada yer alan 6 adet MOSFET'i sürmekte. Entegrenin hemen yanına baktığımız zaman 3 adet bootstrap diyotu ve 3 adet bootstrap kondansatörünü görüyoruz. Yine entegrenin bu kısmında da zannedersem VCC kondansatörü yer almakta. Burada yer alan 6 adet MOSFET 3 farklı faz üretmekte ve bunlar bir fırçasız motoru sürmek için kullanılıyor. Şöyle baktığımız zaman burada 3 adet bobin yer almakta. Bobinler üzerinden gönderilen sinyal buradaki soket üzerinden motora gitmekte. Burada yer alan 6 adet MOSFET bir fırçasız motor sürmek için kullanılmakta. Şöyle bakalım. Yine burada RS dirençlerini görüyoruz. Devreden geçen akımı algılıyordur. Şöyle hızlıca bir göz atalım. Buralarda çeşitli lojik entegrelerimiz yer almakta. Eğer bu şekilde elektronik kart tamirine merakınız var fakat kartların üzerinde arızayı tespit etmekte zorlanıyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık.
Eğer bu kursları sipariş vermek, elektronik konusunda kendinizi geliştirmek isterseniz tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklamak ve mağazayı ziyaret etmek. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Öte yandan bu kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazarak firmamızdan detaylı bilgi de alabilirsiniz. Şöyle kamerayı netledim. Burada yapılan işlemi görebilirsiniz. Tamamen acemi işi ve yollara zarar verilmiş bu şekilde hassas bir devre kartına bu şekilde kesinlikle müdahale edilmemesi gerekir. Eğer bir kart üzerinde çalışacaksanız elinizde olması gereken iki şey: yeterli bilgi ve yeterli donanım. Bu ikisinden birisi eksikse kart üzerinde çalışma yaparken daha fazla zarar verebilirsiniz. Çok ince devre yollarımız yer almakta. Şöyle hızlıca bir göz atalım. Herhangi bir belirgin arıza belirtisi yok. Zaten buradaki kartın çalıştığı söylenmiş. Öncelikle buradaki problemi gidermemiz gerekiyor. Şöyle duman emiciyi açalım ve bir miktar flux uygulayalım. Burada düşük sıcaklık lehim kullanacağız. Öncelikle buradaki standart lehimi düşük sıcaklık lehim kullanarak yumuşatacağız ve ardından sıcak havanın desteğini de alarak şöyle biraz lehim koyalım. Şöyle ucu çıkartacağım. Bu kadar yeterli. Şöyle lehimi buradaki bütün pedlere dağıtacağız. Kullanmış olduğumuz bu krem lehim düşük sıcaklıkta erimekte ve çalışmamızı oldukça kolaylaştırmakta. Sadece 139 derece gibi bir sıcaklıkta eriyor ve erime kısmından ziyade kart üzerinde uzun süreler boyunca sıvı halde kalıyor. Dolayısıyla bu şekilde hassas bir soketi sökmeniz gerekiyorsa kesinlikle ihtiyacınız olan ürün. Şöyle güzelce bütün pedleri dolanalım ve lehimin üzerine alındığından emin olalım. Peki nereden tedarik edeceğiz? Bahsetmiş olduğumuz mağazanın fiziksel ürünler reyonu da mevcut. Bu reyona giriş yapabilir ve düşük sıcaklık krem lehim ürününü kendiniz için de tedarik edebilirsiniz. Önemli bir kart da özellikle parça söküp takarken çok fazla işinize yarayacak bir ürün. Şöyle bütün pedlerin üzerine aldığından emin olalım. Sıcak havayı kullanmadan soketi çıkarmaya çalışıyorum. Şöyle bir deneyelim ve bakın. Sıcak havanın desteğine gerek bile kalmadı. Soketi yerinden söktük ve herhangi bir şekilde devre kartına zarar vermedik. Burada ön yüzden ve arka yüzden çalışma yapılmış fakat sonuç alınamamış. Şimdi sağlam olan sokete gelelim. Bakın burada bir izolasyon malzemesi var. Buraya da ufak bir müdahalede bulunulmuş fakat herhangi bir lehim izi vesaire göremiyoruz. Oldukça iyi durumda. Şöyle bir miktarda flux ve düşük sıcaklık krem lehim ekleyelim. Mucize gibi bir şey. Eğer kullanırsanız ne demek istediğimi kesinlikle anlarsınız. Şöyle lehimi erittikten sonra buradaki bütün pedlere tek tek uyguluyorum. Hepsinin arkasına kadar bu lehimi aldığından emin olalım. Bakın bu kadar fazla bağlantı noktamız var ve hepsini sıcak hava kullanmadan aynı anda sıcak tutarak sökebiliyorum. Şöyle gezdirmem yeterli. Şu an yumuşamaya başlamıştır. Şöyle hafif hafif dokunuşlarla soketi iteceğim. Bütün bağlantı noktalarıma uyguladım ve şöyle bakın soketi aldım. Herhangi bir zarar görmeden soketimizi dışarıya aldık. Şöyle arızalı olan kartı kenara ayıralım. Soket üzerinde ufak bir temizlik yapacağım. O kadar çok çabuk sıvılaşıyor ki hemen arka tarafa geçmiş. Şöyle buradaki lehim artıklarımı aldım. Soketi de güzelce temizleyelim ve Diğer devre kartını aktaralım. Bakın lehim pompası kullanmadım. Sıcak hava kullanmadım. Kullanmayı düşünüyordum. Fakat gördüğünüz gibi gerek kalmadı. Tertemiz parçayı yerinden sökebildik. Bu devre kartı sağlam olan çektirme teli yardımıyla temizlik sağlayacağım. Maskeleme işlemi tamam. Kontrol ettiğimiz zaman bir sıkıntı görünmüyor. Soketi yerine yerleştirebiliriz. Şu şekilde çok fazla zorlamadan soketi yerine takalım. Bazı pinler yamulmuş durumda. Şöyle tek tek yerlerine koyacağız ve soketi yerleştireceğiz.
Arkaya döndüm ve bakın. Bütün pinler yerini aldı, sadece geriye soketi lehimlemek kaldı. Şöyle bir temizlik yapalım. Şurası biraz maske olmuş. Bütün pinler yerini aldı. Bir miktar flux uygulayalım ve soketi lehimleyelim. Gördüğünüz gibi yeterli ekipman varsa problem yok. Pinlerin arkaya kadar lehim aldığından emin olalım. Bazı devre yollarının bağlantısı diğer taraftan yapılmakta. Bu arada dişçi arkadaşlar da zannedersem kanalımıza merak sardı. Sürekli olarak dişte kullanılan kartların tamirini gerçekleştiriyoruz. Fakat problem yok. İsteyen herkes tamir için kart gönderebilir. Evet. Lehimlemeyi sağladık. Şöyle güzelce temizliği de sağlayalım. Şurada devre yolumun üzeri yine hafifçe açılmış. Burayı kapatmak istiyorum. Çok ince bir devre yolu ve en ufak bir oksitlenmede hemen zarar görecektir. Şöyle çok ince bir film tabakası şeklinde maskeyi uyguladım. Şu kısma da yapalım. Sıcak havanın yardımıyla maskeyi çok daha hızlı bir şekilde sertleştirebiliyoruz. Güzelce sabitlemeyi sağladık ve şuraya bakın. Olması gereken işlem budur. Şöyle gösterelim. Şöyle bir bakın. Tertemiz, düzgün bir lehimleme. Bütün pinler yerini aldı ve güzelce lehimlemeyi sağladık. Diğer tarafa bakalım. Şöyle bakın.
Herhangi bir problem yok. Şuradaki kirlenmeyi de giderelim. Şöyle tellerin üzerinde bir miktarda temizlik sağladım. Düşük sıcaklık lehim çok çabuk buralara ulaşabiliyor. Buradaki yalıtım malzemesini geçmiş ve soketi sökerken tellere kadar ulaşmış. Evet, onarım işlemini tamamladık. Kartını takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir kart tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.